Selam yengeçler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Şubat ayının enerjisine bakacağız efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Evet. Konuşmayayım ki enerjim açılımınıza kalsın. Sohbete başlayınca karışıyor sonra. <laughs> Bir de üst üste video çekince de tabii yoruluyorum ve enerjiyi <laughs> idareli kullanmaya çalışıyorum. Bakın şekil 1A. Burası çok mu sıkışık oldu? Şunu şöyle alayım. Kapı kartınız kılıç altılısı, vedalaşma, yaraların sarılması için bir yerlere gitme. Hakikaten seyahat de olabilir. Ama seyahat olmak zorunda değil. Bir şeyleri arkanıza bırakma. Bir şeyleri arkanıza bırakma derken dünya kartıyla açılış yaptık. Manidar. Geleceğiz bakalım. Bitiş mi söz konusu? Yepyeni bir aşamaya geçiş mi? Ne oluyor? Yakın geçmiş dünya kartı, kılıç ası kartı, kılıç şövalyesi kartı. Şu anki durum kupa dörtlüsü, imparatoriçe, denge. Sizin kendi enerjiniz kupa kralı, yıkılan kule ve aziz kartı. 1, 2, 3, 4, 5 tane büyük arkana kartı var. Bu büyük enerji demek. Büyük şeyler, büyük ümitler, büyük başlangıçlar, bitişler vesaire vesaire imliyor olabilir. Şimdi yakın geçmişte kararlar verildi, çarçabuk kararlar alındı, bir şeylerin sonuna gelindi. Ya da bir döngüyü hakikaten geride bıraktınız ki şunun öncesini bilmiyoruz. Bakalım belki üzerine gelecek kartlar biraz açılmayacak. Ondan sonra artık o döngüden sizi çıkaracak uyanma anını yaşadınız. Yani bir şeyi arkada bıraktınız. Yeter artık, tamam bitti deyip önüme bakacağım diyorsunuz. Bu akılla bu kararı alıyorsunuz ama kendi içinizdeki enerjide ve kupa kralı gözüme çarpıyor, oraya geleceğiz. Buraya geldiğimde şimdi karar alındı bitti vesaire ama kupa dörtlüsü enerjisiyle karşılaşıyorsunuz. Aldığınız karar birilerini memnun etmedi mi acaba? Bilmiyorum. Birileri karar aldı, bu sizi mi memnun etmedi? Yoksa aldığınız karardan pişman mısınız? Bu sizi bir anda sudan çıkmış balığa mı çevirdi? Bilinmez. Ama hemen yanı başında imparatoriçe var. Sanki kupa dörtlüsü kafasını kaldırsa bir imparatoriçe ile karşılaşacak. İki kişinin enerjisi, feminen enerji baskın görüyorum. Onun yanında da denge kartı var. Huzura götürecek bir imparatoriçe enerjisi var. Bu sizin kendi içinizde keşfedemediğiniz enerji mi? Yoksa etrafınızda olup sizi hakikaten koruyucu, sizi besleyici bir enerji, anneliği de anlatan bir enerjidir bu. Bunu mu görmüyorsunuz? Bilemiyorum. Sizin kendi içinizdeki enerjiniz kupa kralı, yıkılan kule ve aziz kartı.
Sanki aşkın yolundan gitseniz önünüzdeki, ayağınızın altındaki zemin kayacak mı? Statünüze, toplumsal görünüşünüze helal geleceğinden mi korkuyorsunuz? Yani sanki yüreğinin götürdüğü yere git durumu ama onu da engelleyen bir enerji var gibi geliyor bana. Tabii ki o kartlar yetersiz. Şimdi gelin ek desteğiyle bakalım ne çıkacak. Önce dünya kartıyla açılışı yapalım. Dünya kartı neden orada yengeçler? Büyücü kartı, kupa dörtlüsü tekrar geldi ve kupa dokuzlusu geldi. Çok enteresan değil mi? Şimdi bir döngüdür o dünya kartı. Bir bitiş, bir başlangıç. Kupa dörtlüsü burada gelip orada tekrar gelince şunu diyorum. Yakın geçmiş şu anki durumdu ya. Zaten bu sizin şuradaki haleti ruhiyeniz miydi? Dünya kartı da bir bitiyor, tekrar başlıyor. Aynı bir çıkmaz kısır döngü içerisinde misiniz? Bilemiyorum. Kısır döngüyü yaratan her neyse onun çok da açılımı yok orada, anlatımı yok. Ama evrene bazı mesajları gönderip de sanki ben mutluluğu diliyorum, evet huzur gelsin diliyorum ama yine olmadı. Hadi bakalım sil baştan durumum var. Kılıçasıyla belki de bunun farkına varıp yönteminizi mi değiştiriyorsunuz? Öyle ya, aynı sonuca gittiğinize göre yöntemde gidiş yolunuzda mı bir farklılığa erişeceksiniz? İkisine bir arada bakacağım. İmparatoriçe kartı, şuradaki kart sizin kartınız, savaş arabası ve kılıç prensi. Tam da o, sizi İmparatoriçe enerjisine götüren yolu keşfetmişe benziyorsunuz. Kılıç Prensi aramayı, araştırmayı, yöntemi, yöntem değişikliğini hepsini anlatır. Zaten savaş arabası kartı da hedefini belirleyip yola çıkan bir karttır. Evet, karar verilmiş. Bence yöntem değiştiriyorsunuz. Hayatınızda büyük değişimlere gidiyor olabilirsiniz yengeçler. Kupa dörtlüsüne bakmayacağım. İmparatoriçeyi ben açımlamak istiyorum. Burada biraz daha ayrıntısıyla. Adalet kartı, asılı adam kartı, kupa prensi kartı. Büyük enerjilerin altına ya da üstüne diyeyim, hop diye bir küçük kart alıyorsunuz. Yani büyük arkana, küçük arkana kartları var ya. İşte bu prens kartları da küçük arkanın en küçükleri. İmparatoriçe büyük arkana, adalet öyle, asılı adam öyle. Onun üzerine hop diye bir şey var, küçümseme. Acaba kendinizi mi azımsıyorsunuz? Kendi enerjinizi mi yeterince ortaya çıkarmanın önündeki bariyerleri görüp ona doğru hamle yapmaktan çekiniyorsunuz? Yani siz aslında yapabilirsiniz. Potansiyeliniz var. Yeterince cesaretiniz mi yok? Tam yumurta deliğe dayandığı anda bir şeyler sizi frenliyor mu? Frene basıyorsunuz asılı adamla. Neden? Neden? Ya birine teklif götürecekseniz gidin, ne olacak ki? Yani ne olabilir? En kötü ne olabilir? Ya da bir işe mi başvuracaksınız? Bir başvurun ya, gönderin belgelerinizi. Bir bakın yani Hayat böyle biraz risk almak. Adalet kartını burada risk alabilmeye yorumlayacağım ben. Yani aslında bazı şeyleri kestiremeyiz. Evet, plan yaparız ama her şeyi %100 planlayamıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Başka bir gizli, başka bir büyük arkana kartı. Gizli dediğim açık vermeyen. Yani asılı adam, adalet, denge. Bunlar ser verip sır vermeyen kartlar. Bakalım. Değnek beşlisi, kupa altılısı ve kılıç sekizlisi. Gördünüz mü? Yani sessiz sessiz ya da ne? Fırtına kopar. Sessizlikte kopan fırtına mı? İşte karıştırıyorum. <laughs> Üst üste video çekince. Fırtınalar kopuyor içinizde. Dıştan böyle masum, yengeçler öyledir zaten. Böyle çok şeydir, duran falan ama işte neler neler var. İçinizde fırtınalar kopuyor. Fırtınaları koparan da biri var belli ki, kupa altılı enerjisini veren. Ama kendinizi sabote etmeyin. Yani göründüğünüz gibi olup ya da olduğunuz gibi görünme kaygısına da bürünmeyin. Öyle bir kaygınızın olduğunu da düşünmüyorum ama kendinize sizin zararınız. Keskin sirke küpüne zarar da demiyorum. Çünkü keskinlik falan da yok ortada. Hımbıllık var. Kupa kralı. Kılıç, hop, kılıç değil o. Tılsım sekizlisi, kılıç kralı ve kupa sekizlisi. Şimdi kupa kralının yanına kılıç kralının gelmesi iki kral kartı. Bu ikiye bölünmüşlüğünüzü ruhen sizin enerjiniz ya o gösteriyor olabilir. Şimdi aşk, iş, arkadaşlık, bilmiyorum, hayata bakış açısı, ser verip sır vermediniz. Kupa kartları havada uçuşuyor ama bakın aşk diyemiyorum. Yengeçler belli bir şey yok burada. Bir hayalden falan da bahsetmeyeceğim. Yani adını koyamıyorsunuz, cisimleştiremiyorsunuz. Fantezi dünyanızda mı kalıyordur nedir bilmiyorum ama onun, o hayalin, o aşk merakının ya da ne bileyim böyle bir şeyse, ilişkilere yönelikse bunun nasıl elde edileceği konusunda varsayımlarınız var. Kupa kralı olacağım tamam bir gün böyle işte evet. Hı. Romantik neyse işte ne bileyim artık. Sonra ertesi gün ya yok biraz mantığımı devreye sokmam lazım. Yani bu iş böyle olmaz deyip de sanki bir yatırım yapacak bir şey olarak mı görüyorsunuz duygu dünyasını? Bir dönem ben diyordum mesela işte Amerika'ya geleceğim zaman belli olacağı zaman o kadar da çok böyle ilgilenen, alakalı olan kişiler vardı ki etrafımda. Şey diyordum yani ben gideceğim, duygusal yatırım yapamam. Ya, bakıyorlardı bana arkadaşlarım. Ne dedim duygusal aşkla alakalı ama böyle cümleler de ediyoruz. Yani bu size mahsus bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Yani duygusal yatırım yapamamdan ziyade sizinki yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım gibi. Çok fazla soru.
Git yani yüreğinin götürdüğü yere git. <laughs> Yıkılan kule. Şuradaki kart. Arada bu böyle düşüyordu. Aldım. Temel kartınız yıkılan kulenin üzerine geldi. Kılıç altılısı, değnek kraliçesi, imparator. Bakın. Heh. Sizi bence tavsiye niteliğinde bir şey. Tavsiye olarak söyleyeyim ama siz dinlemeyin beni. Hayatınızdaki kararları kendinize göre alın. Hiçbir tarot açılımına göre değil. Burada bir enerji açılımı yapıyoruz. Değnek kraliçesinin yanına yakışan bir karttır imparator ve ilk defa çok sahih şekilde enerji hop gümledi. Değnek kartı. İlk defa mı bilmiyorum ama güzel kartları aldınız. Bastırmayın coşkuyu. Yani zeminin altınızdan kaymasına müsaade edin diyor kartlar. Şimdi burada aslında dalgalı sulardan sakin sulara gidiştir ama o ateş enerjisi tam tersini söyler. Belki de iki kere kılıç altılısının çıkması geldiğiniz yolu geri mi döneceksiniz? Yani fırtınaya sırtınızı dönmüştünüz ya, orada yaşanması gereken bir şeyler vardı, yarım kaldı, ona mı geri döneceksiniz? Bilemiyorum. Aziz kartını merak ediyorum. Kılıç ası, değnek üçlüsü ve kılıç kraliçesi. Üste kılıç kralı gelmişti, kraliçe. Feminen meskülen enerji tamamlama. Karar alınıyor ve beklenti. Valla burada son kertede ortaya çıkan manzara aşksa aşk, işse iş, statüyse statü bilmiyorum ama verilecek kararın ya da sonraki adımınızın belirleyicisi yine durduğunuz, kendinizi konumlandırdığınız yer olacak. Duygular geri plana itilecek gibi yani. Şurada kendi enerjiniz bir tarafta, o yine ağır basıyor. Kılıç altılısıyla umarım açığa kavuştururuz ve bitiririz. Kader çarkı, tılsıması, son hüküm. Belirsiz bırakıyorsunuz, değil mi? Hiçbir açık etmediniz. Yazın, yorum bırakın, ben de bileyim. Bu arada aklınızda kişinin enerjisi falan da olabilir. Bakalım ne olur. Kaderin çarkına bırakıyorum ben diyorsunuz. Yine ayakları yere sağlam basan bir enerji hakim ve son hüküm geldi. Adaleti ve son hükümü bir açılımda almak büyük şeyler. Büyük değişimlere hazırlıklı olun demek de istemiyorum ama öyle bir aşamadasınız sanki. Hayatınızda bazı şeylerin idrakine varıyorsunuz. Bana öyle geliyor sevgili yengeçler. Ama yengeçin özü kupa kralıdır, kupa kraliçesidir, kupa asıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani özünüze çok ihanet etmeyin deyip bu şekilde kapatayım. Sizleri seviyorum. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Sevgiler, bay bay.